Kızlarım için eylemin bu hafta 19. Haftasındayız. Her hafta olduğu gibi Hollanda Parlamentosu'nun önündeyiz. Bugün burada SRY isimlerini de anlatıyoruz herkese. Serkan Onur Yılmaz artık nefes almakta zorlanıyor. Ölüm orucunun 290. Gününde nefes almakta zorlanıyor. Bugün saat 3'te Hollanda Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde gösterimiz olacak. Herkesi davet ediyoruz. Herkesin katılmasını diliyoruz. Biz de bugün eylemimizi 19. Haftada kızlarımıza anlatıyoruz herkese. Ve özgürlüklerinin
Ja, hallo.
istiyoruz.
Ik heb pijn in mijn heup.